Bilgisayarınızda zaman geçirirken bazen canınızı sıkabilecek birçok problemle karşılaşırsınız. Bu hataların bazılarının çözümü çok basit, bazılarının ise imkansızdır. Sizler için en çok yaşanılan 5 tane hatayı listeledik. Mavi ekran hataları. Mavi ekran hataları XP kullandığımız dönemlerde neredeyse hepimizin başına gelmiştir. 0x ile başlayan kodlar, karmaşık yazılar ve ani bir kapanış ile korkulu saniyeler başlar. Genel olarak yaşanan arıza sebepleri Windows dosyaları içerisinde bulunan bozulmalar, donanımsal bozulmalar ve benzeri sebepler olabilir. Aslında mavi ekran geldiğinde bulunan hata kodları bizlere nerede sorun olduğunu iletiyor. Ufak araştırmalar sonucunda da sorunun çözümünü bulabiliyoruz. Bazen ise destek ekibine iletmemiz için bir kod oluşturuluyor. DLL hataları. Bir oyun indirir, kurulmasını bekleriz ve birdenbire DLL bulunamadı hatası alırsınız. Burada yapmanız gereken işlem o DLL dosyasını internetten bulup indirmektir. Fakat birden fazla DLL dosyası bulunmuyorsa ve her yüklediğinizde farklı bir DLL dosyası istiyorsa bu durum genelde oyun dosyalarının sistem klasörü içerisinde bulunan programlarını kurarak çözülebiliyordu. Bazense DirectX ve C++ kütüphanelerini indirmemiz yeterli oluyor. Ama bir ihtimal var, hiçbir zaman o DLL hatası geçmiyor ve kısır döngüye bağlıyor. Batarya sorunu. Bilgisayarınızı şarjdan çekersiniz ve bir anda ekran kararır. Bu çoğu laptop kullanıcısının 2 senelik kullanımından sonra yaşadığı bir problemdir. Driver güncellemeleri bir işe yaramadıysa batarya bitmiştir ve yeni bir batarya alana kadar şarj aletine bağlı çalıştırmak zorunda kalabiliriz. Tarayıcı çerezleri. Bu problem web tasarımcı arkadaşlarımızın yaşadığı problemlerden biri. Kodlar yazılır ve bir hata alırsınız. Bu hatayı çözmek için her şeyi yaparsınız ve sayfa aynı şekilde tarayıcı üzerinde kalır. Sonra farklı bir tarayıcı veya farklı bir cihaz ile denendiğinde sorunun çözüldüğünü görürsünüz. Bu sorunun sebebi tarayıcı çerezleri olabilir ve tarayıcı çerezleri web sitenizde bulunan bazı verileri saklamaktadır. Bundan dolayı siteniz açılırken sorunlar yaşayabilmektesiniz. Program durduruldu hatası. Bir program yüklersiniz ve açılmadan ya da tam kullanırken program.exe çalışmayı durdurdu gibi bir hata alırsınız. Bunun sebepleri donanımsal sorunlar, güncel olmayan işletim sistemi, program dosyalarının eksik veya bozuk olması veya işletim sisteminin uyumsuzluk sorunlarıdır. Birçok kişi bu sorundan uğraşmaktan bıkıp farklı programlar yükleyerek yoluna devam etmiştir.